Almanya'da bildiğiniz gibi normalleşme sürecine girdi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında kapatılan camiler yeniden ibadete açıldı.
Temizlikler yapıldı, her yer dezenfekte edildi. Almanya'da camiler yeniden ibadete açıldı. Dünyada olduğu gibi Almanya'da da camiler koronavirüs yüzünden geçici olarak ibadete kapatılmıştı. Yapılan dezenfekte çalışmalarının ardından camiler sabah namazında tekrar ibadete açıldı. Müslümanlar yaklaşık sekiz hafta sonra yeniden namazı cemaatle kıldı. Toplu namaz kılmayı özlediklerini söyledi. Müslümanlar camiye girmeden önce ellerini dezenfekte etti. Maske takarak sosyal mesafeye uygun şekilde namazını kıldı. Namazın ardındansa caminin içi görevliler tarafından yeniden dezenfekte edildi.